Arkadaşlar bugün dayımın telefonundan kutular açacağım. Onda hiçbir şey yok. Niye? Çünkü daha yeni başladı arkadaşlar dayım oyuna. Şimdi açacağım. Arkadaşlar bende bile Fang yok. Dayıma Fang çıkacak. 3 gün sonra Fang çıkacak arkadaşlar. 3 gün sonra abi. Ve burada bir sürü ödül var arkadaşlar dayımın açmadığı. Onları açacağız şimdi. Şöyle göstereyim size.
Yavaş.
Ne oluyor lan? <laughs> Arkadaşlar. Bu ne? He. Arkadaşlar bunu açalım. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Süper Ender. Süper Ender çıktı. Süper Ender. Yine açıldı. Şimdi ilk bir şunları toplayalım arkadaşlar ya. Şunlar gereksiz. Şunda karakter açıldı arkadaşlar. Carl açıldı. Hayır lan, burada ne Carl'ı? Birisi Carl'ı seçmiş. Denmark. Heh. Arkadaşlar. Burada Frank abi. Net Frank arkadaşlar. Başka bir şey kaldı mı? Hayır. Şimdi başlayalım gizemliden. Böyle bakalım. 200 kredi. Süper şarjı açalım. 8 bit süper şarj. Güzel. Şimdi gizemli mi? Arkadaşlar oyun bir tane daha gizemli verdi. Ne oluyor lan? Neyse efsanevi arkadaşlar. Basalım. Edgar yıldız gücü çıktı. Ve son olarak Omega kutu. Bu Shelly 11 seviye Omega. Şurasına tıkladım. 21. Hadi lütfen güzel bir şey çıksın arkadaşlar. Parlıyor. Bu ne? Oğlum güzel he. Arkadaşlar güzel.
Ve çıkanlar bunlar. Bir göz atalım. Yeni bir falan.
Back on the grind.
Arkadaşlar, çıkanlar bu. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.